Doğu dinleriyle ilgili yakın tarihli bir kitabı gözden geçiren bir eleştirmen, karma yasasını hiçbir umut ve bağışlamanın ve bu arada günahlarımızın yükünü başka birinin omuzlarına yüklemenin olmadığı korkunç bir inanç olarak yaftalamıştı. Kefaret olarak kendimiz için bir şeyler yapmaktan ve kötü yerine iyi karma yapmaktan başka bir kurtuluş yolu yoktur. Ortalama bir insan için sonsuzluğa erişmeye layık olup olmadığını değerlendirmek, yalnızca bitmek bilmeyen öz çabasının yeterli olacağına inanmak pek de cazip bir bakış açısı gibi gelmeyebilir. Oysa teosofik öğretilere göre deneyimleri kavramak ve özümsemek, başkalarına yardım etmek ve kendi kötü eğilimlerine hakim olmak için bu enkarnasyonu kullanmak, dünyadaki bir sonraki misafirliği için ceza almak yerine iyi karma ile ödüllenmek vardır. Aslında eleştirmenle benzer olan sokaktaki insana göre eksikliklerini, suçunu bu kadar keskin bir şekilde kendi omuzlarına atan hiçbir şeye çok önem vermez. Çünkü kendisine her şeyin suçunu başkasına yıkabileceğine, makul ölçüde pişman olduğu sürece günahlarının affedileceğine ve hayatı boyunca düzgün yaşayan bir insanla aşağı yukarı aynı düzeyde olacağına inanır. Sokaktaki bu aynı insan, şans ondan yana olmadığında bundan hoşlanmaz. Ancak kader onun lehine olduğunda genellikle aşırı derecede pervasızca ilerler. Bu son derece mantıksızdır ve zihinsel bakış açısına layık değildir. Stevenson'un yakın zamanda yayınlanan mektuplarında bir yerde şöyle yazar. Bu dünyaya iyi olmak için değil, elimizden gelenin en iyisini yapmak için gönderildik. İyi bir şans yakaladığımızda Tanrı'ya şükür. İşler aleyhimize olduğunda ve kötü şans bizi bulduğunda ise tam isabet deyin yazmıştı. Şüphesiz bu, kötü davranışlarımızın sonuçlarına katlanmaktan daha kahramanca bir bakış açısı değil midir? Peki karma nedir? Kader yasasıdır. İnsanın hayatın dokuma tezgahında kendileri için ördüğü kaderdir. Ne kadar sert ve kaçınılmaz olursa olsun, aslında şeylerin olması gerektiği gibi, düşündüğümüz gibi olmadığını ve bu küçük gezegendeki varoluşlarının nedenini bile belirsiz bir şekilde anlamamızı sağlayan tek teoridir. Karma kaderdir. Aynı zamanda onu doğru bir şekilde anlayabildiğimiz zaman insan yapımı bir kaderdir. O büyük bir eşitleyicidir. Sebep ve sonuçtur. Liyakat yasasıdır ve bu yasanın emirleri ölümün kendisi kadar kaçınılmazdır. Karma ne yaptığımızın ve ne olduğumuzun özü olarak görülebilir ve bir enkarnasyondan diğerine bizimle birlikte taşınan bu özdür. Kötülük ya da iyilik ölmez. Nasıl geceleri uyuyup sabah uyanıyorsak, o kadar net bir şekilde birinin cezasını çeker, diğerinin ödülünü alırız. Kazandığımız karmanın gerçekleşmesi gerekliliği, geçmişte hak ettiklerini almak için iyinin ve kötünün mahsulünü yeniden biçmek, yeniden savaşmak ve kaybetmek, sevmek ve nefret etmek ve eskiyi yok ederken taze karma yapmak amacıyla egoyu mutluluk aleminden tekrar fiziksel bedene bürünmek için hızlandıran şeydir.
Bize sevinç ve başarı sağlayan karma yasasıdır. Bize karanlık ve gözyaşlı keder, pişmanlık ve ıstırap dolu saatler yaşatan da aynı yasadır. Tıpkı bir çocuğun cezalarının bir kısmının silinebileceği gibi, karma da en iyi çabalarımızı yok edebilir ve çoğu zaman görünürde hak etmeyen birini zafer ve ödüllerle taçlandırır. Karma uysal olanı yücelten ve güçlü olanı alçak gönüllü olmaya zorlayan, günlerimizin gelişini ve gidişini yönetendir. Merhamet bilmeyen, asla affetmeyen, esirgemeden her şeyin bedelini ödeten, aldığı kadar özgürce bahşeden bu kudretli, kaçınılmaz yasa, bu muhtemelen ürkütücü ve korkunç inanç, yine de bazılarına göre her şeyi doğru yapan, anlayamadığımız her şey için bir neden belirleyen tek inançtır. Bu bazılarına, inançlarında onlardan daha az şanslı olanlar mızmızlanıp sindiklerinde, kötü şanstan şikayet ettiklerinde tam isabet demeleri için cesaret verir. Hak edilen kötü şans, kötü şans değildir, karmadır. Karma yaramıza tuz basabilir ya da bizi gülümsetebilir. Daha sonra dersimizi gerçekten alırız ve bu bize fayda sağlar. Karma yasası, bir çocuğun ipeklerle sarmalanmasına ve başka bir bebeğin ise kötü bir yerde bir şekilde emeklemesine izin verir. Bir erkek ya da kadına sevgi, zenginlik ve güç veren, diğerine ise boş, sevgisiz, neredeyse işe yaramaz bir hayat veren yasadır. Büyük bir dehanın, dünya tarafından paha biçilmez hediyelerinin bilgisiyle tanışana kadar bazen solmasına ve ziyan olmasına, aç kalmasına, takdir edilmemesine ve bilinmeyen olmasına izin veren yasadır. Ve sefil hayatında ufacık bir övgü için cennet umudunu feragat etmeye hazır olan o dehayı ancak öldükten sonra keşfedilip göklere çıkarır. Her şey kaderdir. Bu görkemli yolundan sapmayan yasa, hak ettiklerimiz doğrultusunda cömertçe ödüllendirir ve acımasızca cezalandırır. Sızlanmanın, daha hafif yük için dua etmenin faydası yoktur. Hatamızı giderdiğimizde ve dersimizi aldığımızda ceza sona erer, daha önce değil. Aynı şekilde ödülün tadını çıkardığımızda ve hak ettiğimiz her şeyi elde ettiğimizde daha fazla kötü şansa geri dönebiliriz. Bu durum genellikle bu eski şiirde yazanları az ya da çok yerine getiren bazı insanlar için geçerlidir. Bir gün arabayla gideriz, ertesi gün alevler üstünde yürürüz. Bunlar iyi ya da kötü karmalarını ardı ardına alan, muhtemelen iyi bir doğadan belirli bir ölçüde iyilik elde eden, kendileriyle savaşan ya da geçmiş yaşamlarında başkaları tarafından kötülüğe uğrayan kişilerdir. Hepsi ne tam olarak iyidir, ne de tam olarak kötüdür. Ayrıca diğerlerinin inkar edilemeyecek şekilde maruz kaldıkları sıkıntılar ve kötü şanstan başka bir şeyleri yokmuş gibi görünür ve bazılarının hayatlarının en iyi kısmında iyilikten başka bir şey yoktur. Ancak sonunda büyük bir talihsizlik darbesiyle mahvolurlar. Bazıları yine arzu ve sefaletle başlar, başarıya ve mutluluğa doğru ilerler. Bazıları için her yerde güller çiçekler vardır, her şey mükemmeldir ama böyle insanlar çok azdır.
Talih yüzlerine gülen ancak kendilerine bahşedilen hediyeleri iyi bir şekilde kullanmayı reddedenlerin vay haline. Onlar hayatları güneş ışığıyla aydınlanan ancak kendilerinden daha az kutsananların yaşamını aydınlatamayanlardır. Serveti olan ve fakirlere yardım etmeyenler veya bunu sadece isimlerini bağış listesinde görmek için yapanlar, vermek ya da çaresiz kişilere yardım etmek için değil, şöhret elde etmek için yaparlar ve aslında bu geçicidir. Bu gibi durumlarda karma ödül getirmez. Çünkü bu ikiyüzlülüktür. İçinde vicdan ya da iyilik yoktur, özveri yoktur, kişisel saygınlık yoktur. Bu kaçınılmaz yasanın tuhaf geri dönüşleri olur. Tuhaf neşe ve üzüntü biçimlerini beraberinde getirir. İşleyişini bilmeyebiliriz, ancak sonuçlarını kesinlikle her yerde görebiliriz. Bunun sert ve muhtemelen korkunç bir yasa olduğunu kabul edebiliriz. Çünkü bu kesinlikle kaçınılmazdır. Merhamet dilemek yoktur, affedilme umudu yoktur. İşlenen kötü eylemin sonuçları olan gerçek bir ceza karması, biz kefaretini ödeyene kadar, enkarnasyondan enkarnasyona kadar bizi takip eder. Her söz, her eylem, her düşünce kendi meyvesini verir ve biz iyi ya da kötü kendi hasadımızı alırız. Çünkü bir insan darı ekip buğday biçebilir mi? Bu sert felsefe en mükemmel adalet gibi görünmektedir. Alışılagelmiş öğretiler devam ederken hiçbir şey hesaba katılmaz, hiçbir şey bize yardımcı olamaz. Ancak burada neden ve sonuç yasasını elde ederiz. Mutlak ve tarafsız adalet vardır. Her insana yaptığı iyilik ve kötülüğün karşılığını titizlikle veren bir adalete ulaşırız. Karanlığın eylemleri cehalet içinde işlenebilir, ancak büyüyen ego öğrenmelidir. Görünürde bir adaletsizlik fark ettiğimizde, hiçbirimizin bu koşullar karşısında vicdanen sızlanmaya devam edebileceğini sanmayabiliriz. Bu hayatta her ne kadar edepli olsak da, şanssızlığı kendimize yakıştıramazsak da, adilane bir şekilde kendi özgür irademizle elde ederiz ve ektiğimizi biçeriz. Öyleyse karma yasasına basitçe karşılığını verme diyebiliriz. Şimdi iyilik yaparsak, ileride ödüllendiriliriz ya da tam tersi olur. Gelecekteki bir enkarnasyon için yaşamayı arzulayan, bunun için mücadele eden ego, olabildiğince az kötü karma biriktirmeye özen gösterecektir. Burada mutluluğu ve neşeyi tecrübe eden hiçbir şekilde gelişmiş ego değildir. Çünkü ruh ne kadar gelişmişse yaptığı kötülük o kadar büyük olur. Vicdanım böyle şey yanlış diyorsa ve böyle bir şey yanlışsa ve yine de yapıyorsam, o zaman hiçbir şey bilmeyen zavallı cahil bir ruhtan daha büyük bir cezayı hak ediyorum demektir ve daha büyük bir ceza alırım.
Çoğu zaman hem spiritüel hem de zihinsel olarak en kaba gelişmeyi çok yüksek yerlerde buluruz. Neden? Çünkü önceki bir yaşamda acı çektikleri ve suistimal edildikleri için artık yönetme sırası onlara gelmiştir. Çoğu kez spiritüel ve zihinsel olarak oldukça ilerlemiş olanlar en zor yaşamları yaşarlar ve gelişmemiş egonun özgür olduğu dünyevi dertler nedeniyle çok fazla acı çekerler. Öyleyse bu karma yasasıdır. İnsan ne ekerse onu biçer. Bu yasayı kendi elimize almak, müdahale etmek ya da öç almaya çalışmak bize düşmez. Bu tür şeyleri daha ziyade karmaya bırakmalıyız. Aksi takdirde müdahale ederek kendimiz için kötü karma yaratırız. Bir insan bana haksızlık ederse ve onu öldürürsem acı çeken ben olurum, o değil. Çünkü cezayı ben çekerim ve ödülü o alır. Cehalet içinde günah işleyen ve kendi evrimsel sürecinin doğal sonucu olan bir insanın konumu, olağan seyirde neden sonuç yasası tarafından cezalandırılır. Ancak kişi günah işlediğini bilerek kasten günah işlemişse ve bu yanlışsa cezası daha ağırdır ve kasıtlı suç birçok şansın ardından bir enkarnasyondan diğerine sürekli olarak işlendiğinde kötülük yapmaktaki bu ısrar, bireyselliğin ve egonun yok olmasıyla sonuçlanır. Bu gerçeğe rağmen şeytani formlar tüm insan prensiplerinden ve hislerinden yoksundur. Tekrar ve tekrar enkarne olabilirler. Sınırlarının sonuna gelene kadar kör arzunun ve saf kötülüğün yolunu takip ederler ve kozmik özde yeniden emilirler. Gelecekte düşünülemeyecek kadar uzak bir tarihe kadar kapı tekrar açılınca ve hayvan ilahi özünün insan krallığını istila etmesine izin verildiğinde taze bir yaşam deneyimine girerler ve muhtemelen süredir kayıp olan kıtası yedinci kök ırkına ulaşmış bir medeniyeti kapsamaktadır. O zamanların kötülüğü hakkında hikayeleri vardır. Beşinci kök ırktan olan bizlerin geçmiş çağların birikimini temsil ettiğimizi hissetmeyebiliriz. İnanıyoruz ki bizden önce aynı okuldan geçmiş ve bizden sonraki yıllarda aynı yolda yürümek zorunda kalacak, unutulduğumuzda ve bilinmez olduğumuzda aynı evrim sürecinden geçmesi gerekecek birilerinin olacağına inanabiliriz. Aslında bu konuda sahip olduğumuz şey bir düşünceden çok daha fazlası. Bu güç bir inanç, muhtemelen kanıtlayamayacağımız, yine de tamamen emin olduğumuz bir inançtır. Yoksa insani aşamanın altında gelişen her şey kaybolur. Sonsuzda hiçbir şey kaybolmaz. En küçük iyonların bile kullanımı ve yeri vardır. Şimdi beşinci ırkta mücadele edenler altıncıya ulaştığında, o zaman yine aşağıdaki dünyadan yeni bir akın olacak ve yeni bir medeniyetsizlik ortaya çıkacak. Şüphesiz şu anda medeni olmayanlar çoktur. Ancak bir vücut olarak ilerlemeleri, ulusların ilerlemesine benzer. Çünkü bu tür milletler bu şekilde ilerler. Bireyler için geçerli olan yasa, milletler için de geçerlidir. Sarkacın salınımı kaçınılmaz olarak ödüllendirir ve cezalandırır, yükseltir ya da düşürür.
Bazen doğa, cezanın meydana geldiği ortamdır. Bazen insandır. Ancak her zaman şu ya da bu şekilde mevcuttur. Buna dağıtıcı karma, yani birçok insanın aynı anda acı çekmesine veya ortak bir nedenden ötürü aynı anda sevinmesine neden olan karma denir. Bu nitelik veba gibi bir salgın ya da yoksulluk olabilir. Depremler ve savaşlar, barış ve bolluk zamanları, ulusların yükselişi ve düşüşü ve benzeri olabilir. Bununla birlikte karma yasası tam olarak kadercilik de değildir. İnsan istediğini yapmakta özgürdür. Ancak bu onu yanlış yapmaya yönelttiğinde, uyumsuzluk yarattığında ve yüksek benliğine geri döndüğünde acı çekmek zorundadır. Olabildiğince yüksek benliğimize uygun şekilde yaşamamız gerekmektedir. Düşüncelerinizin ve eylemlerinizin önemli olduğunu unutmayın. Başkalarına yardım etmeye, başkalarına iyilik yapmaya çalışın. Her şeyden önce kurtuluş yollarının iyilik yapmaktan geçtiğini başkalarına öğretmeye çalışın. İnsan yaratır. Karma, yaratılışının mantıksal sonucu olarak bunu takip eder. Kesin olan bir şey var ki karma bizim öğretmenimizdir. Görevimizi yerine getiririz ve yaptığımız hatalardan ders alırız. Çok nazik bir öğretmen değildir. Ceza asla hafifletilmez. Suça asla göz yumulamaz. Karmanın ceza tarafı üzerinde aşırı derecede durmuş olabiliriz. Ancak bunun nedeni çoğumuzun bu yönün diğerinden daha keskin bir şekilde farkında olmasıdır. Elbette ki sevinçlerimizi ve zevklerimizi önemli olarak kabul etmeye ve başımıza gelen sıkıntıları gereksiz yere ön plana çıkarmaya hazırız. Her iki tarafta da hak ettiğimizi alacağımızın ve şimdi bile gelecek için kendimize taze bir karma inşa ettiğimizin artık farkındayız. Her düşünce, kelime ve eylemin gelecekte ödüllendirileceğini biliyoruz. Kuşkusuz bu nedenle daha dikkatli olmalıyız. Bununla birlikte argüman tersine dönebilse de, reenkarnasyon ve karma yasasına karşı inanç büyük olsa da, dünyadaki tüm karanlığa ve ıstıraba neden olan sorunun tek mantıklı çözümüdür ve her zaman olacaktır. Peki neden izin verilmelidir ve her şeyden önce ne işe yarar? Ebedi sonsuza dek cehennemde yanma görüşü imkansızdır. Cehalet içinde günah işleyen bir adam, bilgi edinme olasılığından nasıl mahrum bırakılabilir? Neden sadece işkence için yaratılır? Son olarak karma hakkındaki bu bölümü özetlemek gerekirse, Mabel Colley'nin Yoldaki Işık kitabından birkaç satır alıntı yapmaktan daha iyi bir seçenek olmayabilir. Bu açıklama tek başına uygun ve güzeldir. Benimle birlikte bireysel varoluşun sınırlı olandan sonsuzluğa kadar uzanan, sonu ve başlangıcı ve kırılmaya eğilimi olmayan bir ip olduğunu düşünün. Bu ip onu kalınlaştıran birbirine sarmalanmış sayısız ince iplikten oluşur. Bu iplikler renksizdir. Düzlük, sağlamlık ve hizalanma nitelikleri bakımından mükemmeldir. Her yerden geçerken bu ip tuhaf kazalara uğrar. Çoğu zaman iplik takılır, tutturulur ya da belki de sadece yolundan şiddetli bir şekilde çekilir. Ardından büyük bir zaman için düzensizdir ve bütünü rahatsız eder.
Bazen kirle ya da bir renkle lekelenir ve diğer ipliklerin rengini değiştirir. İpliklerin canlı olduğunu unutmayın. Onlar elektrik telleri gibidir. Dahası titreyen sinirlere benzerler. Ancak sonuç olarak uzun iplikler, bireyin kesintisiz sürekliliği içinde gölgeden parıltıya geçiş yapan canlı ipliklerdir. O noktada iplikler artık renksiz değildir, altın rengidir. Bir kez daha birlikte durur, dengeler. Aralarında yeniden uyum meydana gelir ve bu uyumdan daha büyük bir uyum meydana gelir. Görüşmek üzere.